Kulp'ta, bağ alanda yangın çıktı. Kulp ilçesinde çıkan yangında, 4 dönüm bağ alanı zarar gördü. Kulp ilçesi Taşköprü mahallesine bağlı Koyucak Küme Evleri mevkiindeki bağ alanında yangın çıktı. Rüzgarın da etkisiyle kısa sürede büyüyen alevlere ilk müdahaleyi köylüler yaptı. Yangın, ihbarla gelen itfaiye ekiplerince 2 saatlik çalışmayla kontrol altına alındı. Kulp ilçesi Taşköprü mahallesine bağlı Koyucak Küme Evleri mevkiinde Ömer Güzel'e ait ve henüz bağ bozumu yapmadan dün, komşuları tarafında otluk alanların yakması sonucu kontrolden çıkan yangın bir anda bağın etrafındaki kuru otluk alanlara sıçramasıyla 4 dönüme yakın bağ, bağın etrafındaki yaklaşık 200 metrelik dikenli çit, bağın içindeki incir, badem ve armut ağaçların yanmasına neden oldu. Bir yıllık mahsullerinin yok olması ve bağının tamamıyla yandığını söyleyen bağ sahibi Ömer Güzel, yangın, bağıma komşu köylülerimizden bazılarının, pekmez yapmak için otlak alanların ateşe verilmesi sonucu çıktı. Henüz bağ bozumu yapmadığım bir zamanda yangının çıkması, ciddi anlamda maddi kayıplarımın meydana gelmesine neden oldu. Bağımın yanmasıyla yeniden eski hale getirmem yıllarımı alacak, dedi.